Bu haftanın yine önemli haberlerinden biri gencecik bir kadının yediği kumpir dolayısıyla hayatını kaybetmesiydi. Ne kadar tehlikeli olabilir ki bir kumpir diye düşünüyor insan haberi ilk duyduğunda. Oysa yapı, e, işletmede yapılan incelemede salmonella bakterisi bulundu. Dolayısıyla bilmeden yediğimiz, içtiğimiz hayatımıza mal olabiliyor. Biz de bir uzman görüşü alalım istedik. Gıda mühendisi Ebru Akdağ yayın için hazır. Ebru Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Önce, önce gıda tehdidiyle başlayalım. Sonra belki sahte içkiye dair sizden yine bir fırsat bulursak e, tavsiye, e, uyarı almak isteriz elbette. Ama yani salmonella gerçekten tehlikeli bir bakteri olarak bilinir ve kumpir yiyen bir kişinin, bir vatandaşın hayatına mal oldu. Dolayısıyla gıda tehdidiyle, gıda terörüyle karşı karşıya olduğumuzu biz bu hafta bir kere daha anladık. İzleyicilerimize temel tavsiyeleriniz ne olur?
Simge Hanım, öncelikle böyle önemli bir konuyu ekrana taşıdığınız için çok teşekkür ediyorum. Çünkü gıda güvenliği olmadan sağlıklı bir yaşam söz konusu değil ama maalesef biraz hafife aldığımız konular bunlar. Aslında bu örnek çok üzücü ama buzdağının e, denizin üzerinde kalan kısmı. Yani karşılaşılan örnekler çok daha fazla. Hayvansal ürünlerde özellikle burada olduğu gibi Salmonella, E. coli, Listeria, Campylobacter gibi insan sağlığını tehdit eden birçok e, mikroorganizma bulunuyor. Ve biz bunları yeterince pişirmezsek ya da hayvansal çiğ ürünlerle diğer ürünleri kullandığımız araç gereçleri ayırmazsak ya da dışkı yoluyla bunlar yayılabiliyor. İnsanların kendi hijyenleri de söz konusu. Hayvansal ürüne dokunduktan sonra elini yıkaması lazım veya tuvalete gittikten sonra elini doğru bir şekilde yıkamıyorsa ve bunları gıda üretiminde kullanıyorsa e, mikroorganizmaların yayılmasına sebep olabiliyor. Mikroorganizmalar, çapraz bulaşma dediğimiz aslında ben mikroorganizmaların çok iyi otostopçular olduğunu e, örneğini vererek söylüyorum. Çünkü bir yerden bir yere atlayabilir ve yeterince pişirmediğimiz ürünlerde bunların bulaşısı dolayısıyla bizlerin zehirlenmesine neden olabilir. Ee, bazı zamanlarda bunlar ishal, bulantı, baş ağrısı, mide krampları gibi ortaya çıkarken kronik rahatsızlıklar, e, ileri yaş, çocuklar söz konusu olduğunda bu örnekte de gördüğümüz gibi maalesef ölüme kadar götürebilecek konular. Tabii burada önemli olan biz evlerde de bu hataları yapabiliyoruz. Kendimizin de burada dikkat etmesi lazım. Ee, gıda ile ilgili, gıda güvenliği ile ilgili temel konuları daha iyi öğreniyor olmamız lazım. Öte yandan denetimler çok önemli tabii ki. E, denetimleri her yere denetlememiz tabii ki mümkün değil. Ancak denetimlerin sayısının artması ve niteliğinin artması çok önemli. Gıda mühendisleri aslında denetimler söz konusu olduğunda çok kritik bir öneme sahip.
Fakat maalesef e, gıda mühendisleri de yeterince istihdam edilmiyor. İşin bir de böyle bir negatif tarafı var maalesef.
Aslında toplum sağlığını birebir ilgilendiren bir konu gerçekten, yediğimiz gıdanın ne kadar güvenli olduğu ya da olmadığı.
Kesinlikle.
Peki bu e, ardı ardına ölümlerin geldiği sahte içkilerle ilgili nasıl bir uyarınız olur Ebru Hanım? Şimdi e, izleyicilerimiz şöyle düşünüyor olabilir. E, ben dışarıda pek tüketmiyorum. Yani yemeğe de gitmiyorum. Sosyalleşme anlamında e, da dışarıda e, yemek yemiyorum, içki içmiyorum diye düşünenler ya da en azından bu yönde bir irade beyan edenler olabilir. Onlar güvenli mi yoksa hepimiz bu tehditle karşı karşıya mıyız?
Güvenilir noktalarda bir şey tüketmediğimiz veya internetten çok fazla tabii satın alma var. Güvenilir olduğunu düşündüğümüz noktalar da var aslında ve denetimler artsa da gıda sahteciliği de hızla daha sofistike hale geliyor. Çünkü artık barkodlar, o alkollerin üzerindeki e, şişelerin üzerindekiler taklit edilebiliyor ve neredeyse gerçeğiymiş gibi olduğunu gördüğümüz ürünler var. Tabii bunlarda etil alkol yerine metil alkol kullanılması söz konusu oluyor. Metil alkol toksik bir madde. Onun dışında yeterince saflaştırılmaması, yeterince damıtılmaması, farklı kullanılmaması gereken e, toksik maddelerin kullanılması gibi şeyler söz konusu. Ve çok büyük bir sorun bu. Yani bu kadar fazla ölümün e, olması tabii e, burada denetimlerin arttırılması ile beraber biraz da tabii fiyatların, gıda enflasyonunun, buradaki fiyatların ve vergilerin çok yüksek olması bunları tüketmek isteyen insanların daha ucuz alternatiflere yönelmesine neden oluyor. Ve hepimiz biliyoruz ki birçok internette söz konusu olan veya işte bayilikler yaptığını söyleyen insanların WhatsApp gruplarından daha uygun fiyatlara sundukları alkoller var. Bizim şimdi yapmamız gereken böyle bir şey söz konusuyken kesinlikle güvenilir marketlerden satın almamız gerekiyor. Barkodları kontrol etmemiz gerekiyor. Ne olursa olsun bu işin sonunda ölüm bile olabildiğini düşünürsek e, bu ucuz internet satışlarından e, uzak durmamız gerekiyor.
Peki Ebru Hanım, siz bir e, sağlık çalışanı değilsiniz elbette ama belki e, kendinde bir zehirlenme emaresi görenler olursa onlara verebileceğiniz tavsiyeler olabilir. Gıda veya içki hangisi olursa olsun. Evinde yemedi, içmedi, bir misafirlikte veya sosyal bir ortamda yediğinden içtiğinden zehirlendiğine dair şüphesi olan biri olursa ne yapmalı?
Şimdi metil alkolde ilk karşılaşılan aslında görme bozukluğu ve baş dönmesi gibi semptomlar. Tabii ki e, gıda zehirlenmelerinde ise ishal, mide bulantısı gibi şeyler. Bunları hafife almamak lazım. E, hemen bir doktora başvurmak, bir hastaneye başvurmak lazım. Bir de e, ishal söz konusu olduğunda bazen ishali kesici ilaçlar kullanmaya meylediyor insanlar. Halbuki E, bu bakteri eğer vücudumuzdaysa bunun atılması gerekiyor. O yüzden de ishali engelleyici e, ilaçların kullanılmaması ve bol su tüketilmesi gerekiyor. Fakat sizin de işaret ettiğiniz gibi tabii ben bir sağlık çalışanı değilim. Sadece semptomlara karşı bilgilerimiz var. Bunların e, doktor eşliğinde kontrol edilmesi ve hafife alınmaması gerekiyor. Artı aslına bakarsanız her zaman dışarıda da olmuyor. Biz evlerimizde de e, bazen yanlışlar yapabiliyoruz ve gıda zehirlenmeleriyle karşılaşabiliyoruz. Bunları ne olur hafife almayalım. Bir anda çok ciddi sorunlarla karşılaşmasak bile bu mikroorganizmalar vücudumuzda birikiyor ve ileride farklı kronik rahatsızlıklar olarak karşımıza çıkabiliyor. O yüzden gıda güvenliğini e, hafife almamamız ve e, burada da gıda ile ilgili güvenlikte temel konuları, işte hayvansal gıdalarla bitkisel gıdaları veya pişirmeden tüketeceklerimizi ayırmak, gıdaları doğru bir şekilde çözdürmek, e, doğru bir şekilde pişirmek gibi uygulamalara çok çok dikkat etmemiz gerekiyor evlerimizde de.
Çok doğru. Çok doğru. Yani evde pişirdiğimiz bir yemeği yeniden ısıtırken veya e, buzlukta e, beklettiğimiz bir tavuğu çözdürürken veya en basiti hemen her yemeğe konan salçanın e, hangi şartlarda bekletilmesi gerektiğini bilmezsek eğer e, evde yiyeceğim derken bile aslında sağlığımızı riske atabiliriz. Çok teşekkür ederim Ebru Hanım.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler.